Şekilde nötral yağ sentezi şematize edilmiş. Bakın nötral yağ nasıl sentezleniyordu? üç yağ asidi, bir gliserol, işte trigliserit dediğimiz bir nötral yağ ve üç mol su açığa çıkıyordu. X ve Y molekülü hücre zarından geçebilir. Bakın X ve Y sonuçta küçük moleküller değil mi? Bunlar hani e, yağdan geçebilecek yağ fosfolipid tabakası biliyorsunuz hücre zarımız. Mesela fosfolipid tabakasından geçebilirler. Z molekül çeşidini kullanılan X molekülün çeşidi belirler. Bu ne demek? Yani sentezleyeceğiniz bu Z'nin yapısındaki X doymuş mu, doymamış mı, on altı karbonlu mu, on sekiz karbonlu mu X belirler. Y belirler mi? Hayır hocam, Y zaten standart gliserol. Z molekülü A ve D vitaminin yapısına katılabilir demiş. Arkadaşlar o nötral yağ değil. Onlar steroid türevleridir ve D vitamin yapısında özellikle steroid türevleri bulunur. Zaten bir tartışma konusu, acaba D vitaminini vitamin başlığı altından çıkaralım mı tarzında. Tabii bu şu anda bizi ilgilendirmiyor. Z molekülün yapısında ester bağı bulunur. Bakın sonuçta bu yağ asitleri gliserole ne ile bağlanıyordu? Ester bağı ile bağlanıyordu. Dolayısıyla ester bağı Z molekülünün yapısında bulunur. Cevabımız bir, iki ve dört olacak. Şimdi deneyde deney tüplerinden birine fosfolipid, ikincisine trigliserit eşit miktarda konulmuş ve hidroliz edilmiş. Hidroliz sonucunda arkadaşlar tepkime tamamlanınca hangilerinden aynı miktarda oluşur tarzında çok güzel bir soru sorulmuş. Şimdi nötral yağ dediğiniz zaman ya da e, trigliserit dediğiniz zaman arkadaşlar bir gliserole şu şekilde üç tane ester bağı ile yağ asidi bağlanır. Fakat fosfolipitler öyle değil arkadaşlar. Fosfolipitte bu şekilde iki tane yağ asidi bağlarsınız ama burada arkadaşlar fosfata şu şekilde fosfodiester bağıyla bağlama yaparsınız. Çünkü burada bir ek grubu var. Yani fosfatlı bileşiklerde, bu fosfolipitlerde ne varmış bakın? Fosfodiester bağı var. Di yani iki ester bağı. Bir burada, bir burada iki. Dolayısıyla fosfolipitte kaç tane ester bağı var? dört tane. Ama burada bir, iki, üç tane ester bağı var. O zaman bakın hocam oluşan yağ asidi burada üç, burada iki farklı. Hidrolize uğrayan ester bağı sayısı burada üç, burada dört farklı. Oluşan gliserol burada da bir, burada da bir tane. Aynı. Harcanan su miktarı sonuçta ester bağını yıkmak için su harcıyorsunuz. Burada üç, burada dört farklı. Cevabımız yalnız üç olacak.
Fosfolipitlerin yapısına iki yağ asidi ve bir gliserol katılır. Bakın şöyle yağ asitleri ester bağıyla bir de fosfat grubu fosfolipiti oluşturur. Kolesterol hayvan hücresinde hücre zarının akışkanlığını arttırır, esneklik ve dayanıklılık sağlar. Özellikle arkadaşlar fosfolipitlerin arasına girerek aslında akışkanlığa şöyle etki eder. Aşırı sıcakta sıvılaşmayı, aşırı soğukta katılaşmayı önleyen bir özelliği var kolesterolün. Steroidler D vitamini yapısına katıldığından düzenleyici olarak görev yapar. Şimdi mantık olarak arkadaşlar bu steroidler D vitamini ve e, steroid hormonlu, hormonların yapısına işte östrojen, progesteron, testosteron gibi yapıların e, oluşmasını sağladığı için düzenleyici olarak kabul edilir. Hatta D vitamini ile ilgili artık hani vitamin demesek mi hormon mu desek tarzında tıp literatüründe tartışmalar söz konusu şu anda. Trigliseritler doku ve organların etrafını sararak onları basınç ve darbelere karşı korur. Yine nötral yağ diyor trigliseritler için ki bu depolanır. Nerede depolanır arkadaşlar? Organların çevresinde, deri altında depolanır. Bu hem ısı yalıtımı sağlar hem mekanik destek sağlar. Doymuş yağ asitleri oda sıcaklığında sıvı halde bulunur. Arkadaşlar doymuş yağ asitleri oda sıcaklığında genellikle katı halde bulunurlar. Eee Doymamış yağ asitleri genellikle sıvı halde bulunurlar. O yüzden bu ifade yanlıştır. Lipid çeşitlerinden görevlerini yerine getirenler aşağıdakilerden hangisinde doğru eşleştirilmiştir? Bakın hücre zarının yapısında çift katlı şu şekilde fosfolipid tabakaları vardı değil mi? Hücre zarının ana maddelerinden bir tanesiydi. Eşeysel hormonların yapısına katılan işte östrojen, testosteron, progesteronlar steroid hormonlar. Deri altında depolananlar ise nötral yağ, bir başka deyişle trigliseritler, yani üç yağ asidi ve bir gliserolden oluşan yapılar. Cevabımız B seçeneği. Lipidlerle ilgili bilgilerine ulaşan bir öğrenci lipidlerin özelliklerinden hangilerine sahip olduğunu söyleyebilir. Bakın eşeysel hormonların yapısına katılma, hormonların yapısına katılıyorsanız düzenleyicisinizdir. Oksijenli solunum ile parçalanıyorsanız enerji veriyorsunuzdur. Hücre zarının yapısına katılıyorsanız yapıcı onarıcısınızdır. Ama bakın kalıtsal bilgiyi taşıma ifadesi nükleik asitlerle özellikle D N A ile alakalı bir ifadedir arkadaşlar. Bakın burada kalıtımla alakalı bir bilgi yok. Cevabımız bir, iki ve üç olacak. İnsan vücudunda bulunan yağ asitlerinin birbirine dönüşümü aşağıdaki şemada gösterilmiş. Bakın dönüşüm gerçekleşmekte ise e, normal bir ok, gerçekleşmiyorsa kesikli ok gösterilmiş. Peki buna göre hangileri doğrudur demiş. Bakın K yağ asidi temel yağ asidi çeşididir. Hocam temel kelimesi geçiyorsa onu biz sentezleyemeyiz. Öncelikle onu bilelim. Dolayısıyla bakın K L'ye dönüşüyor, K M'ye dönüşüyor ama hiç kimse K'ya dönüşememiş. O zaman bunlar içerisinde acaba K temel yağ asidi olabilir mi? Olabilir hocam.
Temizleyelim burayı. L yağ asidi doymuş, M yağ asidi doymamış yağ asidi olabilir. Yine arkadaşlar burada e, doymuş doymamış yağ asidi ayrımını zaten yapamazsınız. Hani birbirlerine dönüşebilmişler. Yeter ki içerisinde temel kelimesi geçmesin. K yağ asidi fındık, ceviz ve balık yağında bulunabilir demiş. Hani omega türevleri, temel yağ asitleri diyoruz ya, o omega üç, omega altı gibi yağ asitleri, bunlar işte balıktan ya da özel yağlardan alınır. Mesela ceviz yağı gibi, fındık yağı gibi yağlardan alınır. O yüzden bu ifadede hani kesinlik sorusu olmadığı için arkadaşlar bu ifadede doğru kabul edilebilir. O yüzden cevabımız E seçeneği. Yağların hidrojen oranı yüksektir. Hipotezini kuran bilim insanı varsayımlarından hangilerinde bulunabilir? Şimdi şöyle düşünün arkadaşlar. Yani elinizde hani atıyorum işte şu şekilde bir karbon iskeleti var ve baktığınız zaman şu şekilde bir yapısı var. Böyle bir sürü hidrojen var. Oran olarak hidrojen çok fazla. Doğru mu? Şimdi baktığımızda yağların oksijenli solunumda parçalanması için çok oksijen gerekir ifadesi o zaman kabul edilebilir. Çünkü arkadaşlar burada yıkım zorlaşıyor. Bakın yıkım zorlaşıyor. Dolayısıyla zorlaşan bir maddenin, yıkımı zorlaşan bir maddenin yıkılması için çok fazla oksijen harcayabilirsiniz. Kış uykusuna yatan hayvanlarda ve çöl hayvanlarında depolanarak canlıların enerji ve metabolik su ihtiyacını karşılar. Şimdi birazcık A Y T'ye götüreceğim sizi. Buradaki hidrojenler arkadaşlar vücudumuzda koenzim denilen N A D ve F A D'lar tarafından tutulur. Dolayısıyla işte N A D H, F A D H iki gibi indirgenmiş koenzimler elektron taşıma sistemine gider ve hidrojenleri bırakarak enerji üretilmesini sağlar. Dolayısıyla ne kadar çok hidrojen taşırsanız o kadar çok enerji üretirsiniz mantığından yola çıkarak çok miktarda enerji verileri hidrojen sayısına bağlayabilirsiniz. Peki metabolik suyu nasıl bağlıyorsunuz hocam? Yine aynı bu hidrojenler arkadaşlar elektron taşıma sisteminde elektron hidrojen şeklinde birleşip bir de sizin dışarıdan aldığınız oksijenle birleştiklerinde otomatik olarak H iki O'yu meydana getirirler ki biz buna metabolik su diyoruz. Tekrar söylüyorum, biraz daha böyle A Y T tadında bir soru. O zaman bu ifade de doğru. Hafif moleküldür, göçmen kuşlarda uçmayı kolaylaştırır. Şimdi depo molekülü olarak yağ yerine karbonhidrat seçerseniz, protein seçerseniz aynı hacimdeki miktarlar daha fazla kütleye sahip olur. Yani daha fazla ağır olur arkadaşlar. Öyle söyleyelim, daha doğru olur. Yani şu kadarlık bir alana sığdıracağınız yağ arkadaşlar atıyorum x gramsa e, protein beş x gramdır gibi. Neden hocam? Çünkü hidrojen oranının çok olması ki biliyorsunuz ki arkadaşlar hidrojen atom numarası nedir? birdir. Yani kütle numarası yine birdir. Hani o yüzden çok küçük düşük molekülden bahsediyoruz burada. O yüzden bu da bu ifade de doğru. Cevabımız E seçeneği.
Bakın burada spor dalları verilmiş. Spor dallarıyla uğraşan sporcular performans arttırmak için yapay veya doğal steroid kullanıyorlar. Ve e, steroidler kas gelişimini uyaran hormonların sentezinde görev yapan lipidler olarak e, biliniyor. Peki bir birey aşırı steroid kullanırsa ne olur demiş soru. Arkadaşlar e, steroidler her ne kadar erken dönemde işe yarasa da geç dönemde çok fazla zararı olan moleküllerdir aslında. Bir kere steroid türevleri e, zaten işte e, ara metabolitlere de çok fazla dönüşebiliyorlar. Özellikle kolesterol türevlerine de dönüşebiliyorlar. Dolayısıyla bir insan aşırı derece steroid kullandığında vücudundaki kolesterol seviyesi de yükseliyor. Tabii vücudunuzda kas kitlesi arttığı zaman bu vücudunuzun iş yükünü aslında arttırıyor. O yüzden kalbinizin e, performansının daha yükseklere çıkmasına neden oluyor ama bu performansı kalp uzun süre sürdüremiyor arkadaşlar. İster inanın ister inanmayın ama her insanın kalp atım sayısı bellidir ve o sayının üstüne çıkamazsınız. Hatta bilimsel olarak da bunu kanıtlamaya çalışan Japonya'da, Kore'de bilim adamları var. Yani kalbin de bir ömrü var arkadaşlar. O ömrü e, idareli kullanmak lazım ki en azından halter ve vücut geliştirme sporlarına dikkat edin. Kişiler elli beş altmış yaşında kalp krizinden vefat edebiliyorlar. Dolayısıyla kalbin iş yükünü arttırıyorsunuz siz. Beyni besleyen kan damarlarını tıkanarak bilinç kaybı görülme riski, bu sadece beyni besleyen damarların değil arkadaşlar. Vücutta genel bir ateroskleroz tablosu oluşturabilirsiniz. Yani damar sertliği tablosu oluşturabilirsiniz. Sonuçta kolesterol birikiminden, steroid birikiminden bahsediyoruz. Yani sadece beyinle alakalı değil, kalbi besleyen bir damarı, karaciğere giden bir damarı da tıkayabilirsiniz. Dolayısıyla hepsine neden olabilir. Maalesef steroidler öyle çok masum maddeler değiller arkadaşlar. Şimdi K ve L yağ asitlerinin kimyasal formülleri verilmiş. Bakın dikkate çarpan yer neresi? Burası. Hocam çift bağ var burada. Çift bağ ise bu nedir? Doymamış yağ asidi. Burada çift bağ yok, bakın dikkat edin. O zaman burası doymuş yağ asidi. K yağ asidi, ayçiçek yağı, mısır özü yağı, zeytinyağı gibi bitkisel kaynaklı yağlarda bol miktarda bunlar hani doymamış yağlar ya. O zaman bu ifade doğru hocam. Yağ, e, Y yağ asidini içeren yağların aşırı tüketimi kan damarlarının iç çeperlerinde plak oluşumuna neden olabilir ki doymuş yağlar katı yağlardır, hayvansal yağlardır arkadaşlar. İç yağ, tereyağı, kuyruk yağı gibi. Bunlar evet e, maalesef damar tıkanmalarına, iç çeperlerde daralmalara neden olabilir. K ve L yağ asitleri gliserol ile esterleşme tepkimesine katılarak steroidleri oluşturabilirler demiş. Şimdi K yağ asidi ve L yağ asidine baktığınız zaman arkadaşlar bunlar gliserolle birleştiği zaman nötral yağ, trigliseritleri oluştururlar. Steroidleri değil. Steroidler kolesterol türevidir. Östrojen, progesteron, testosteron, kortizol, aldosteron maddeleri. Bunların içerisinde arkadaşlar öyle yağ asidi falan olmaz. Onlar steroid e, türevleridir zaten. Gliserol ile yağ asidinin birleşmesinden ne oluşuyormuş? Nötral yağlar, yani trigliseritler meydana gelir. O yüzden cevabımız bir ve iki olacak. Nötral yağ yani trigliserit yani depo yağı hidroliz edeceğiz. Hangi grafik meydana gelebilir demiş. Bakın nötral yağ üç su ile gliserol ve üç yağ asidine çeviriyorsunuz. Doğru mu? Ne yapıyorsunuz? Ester bağlarını parçalıyorsunuz. Dolayısıyla arkadaşlar ester bağı azalır. Ester bağı azalır, yağ asidi ne olur? Artar. Ve su azalıyorsa bir yerde yoğunluk ne olur? Artar arkadaşlar. Hidrolizin A T P ile ilişkisi yok. Hidrolizde A T P harcanmaz. O yüzden cevabımız bir ve iki olacak.